Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Megatron'un hayat hikayesini yapacağız. Ee, bugün e, konuşamadım. <clears throat> Ee, size bir bilgi veriyorum. sekiz yaşından küçük kardeşlerimiz varsa e, bundan sonraki ikinci videoları izlemeyin. Küfürler olabilir. E, küfürler biraz çoğalabilir. Küfürler bayağı çoğalacak hatta. Ee, birkaç gün bölüm, birkaç bölüm sonra. Ee, başlayalım. Bu bölüm eğlence bölümü. Çocuklar da bir bölüm izlesin diye yapıyorum. Bu bölümü yine yorum yapabileceksiniz. Hadi videomuza başlayalım. Of ya, maden yapmak çok sıkıcı. Aa, yine galiba Sentinel Prime'dan alma, güç almalıyım. Gidip güç isteyeyim. Yine mi güç istiyorsun? Bu sefer de veriyorum. Ama bundan sonra şansın yok. Tamam mı? Al şunu. Evet, tanka dönüştüm. Evet. Rengim niye böyle diye sorarsanız Decepticonlar ve insanlar. Rengim bana beni Optimus Prime suya attıktan sonra Sentinel kendine kendi bir şehrini kurdu. Ona ihanet etti Optimus Prime'a. Sonra beni kaçırdı, canlandırdı ve her levelimde benim rengimi değiştiriyor. En azından zırhlarım güçlü oluyor. Şu an en güçlü madenciyim. Şimdi de tek işim olan şey Sentinel'i öldürmek. Ama ilk önce ne yapalım? O ses neydi? Bendim. Bumblebee'dim. Seni buralarda görmezdim. Hayır, kaçmam lazım. Hayır, araba şeyimiz. Benle hiç kimse boy ölçüşemez. Konuşamıyorum ama. Ses tellerimi bozdu. Şimdi Gidelim. Sentinel'le savaşı. Sentinel. O demek bu haline büründün. Ama beni asla ama asla yenemeyeceksin. Al bunu. Asıl sen al bunu. Kendi Decepticonlarım nerede? Söyle. Hapsteler. Hapsin yerini söyle. Yoksa seni çok pis edeceğim. Sen bir madenci botusun. Çarkını çıkartırım bak. Bak seni Uf, çıkartamaz. Diğerini aç. Buldum. Şimdi şimdi orayı bulalım. Ve son. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Megatron'un hayatı bu bölümün sekizin sekiz yaşın çocuklara ait video. Yorumlarınızı bekliyorum. Diğer videolar küfürlü olacak. Sakın sekiz yaşından küçükler izlemesin. Görüşürüz ve bay bay. Abone olmayı ve like atmayı unutma.